Müzik Genel başkanımız sizinle Merhaba. Neler hissediyorsunuz bugün? Neleri ifade ediyor size bugün? Bugün bildiği beraberliği, dostluğu, arkadaşlığı, Türkiye'nin geleceğine yönelik inancı ve özgürlüğü. Efendim kanavalarınızı sormak istiyorsunuz? Evet, onu 2023. merak ediyoruz. Ee, ne anlama geliyor? Şimdi, yani 2023. <gülüyor> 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 Başkanım neler söylemek <laughs> istersiniz bugün? <laughs> <de ben gülüyor> kadar? <mükemmel> çok, çok, çok da güzel. E, Peki. Peki. Koşuyla ilgili duygularınızı alalım. Bugün burada olmak sizin için ne ifade ediyor? Neler söylemek istersiniz? Size bırakalım. E, Su için buradayız daha çok topal ördek benzetmesine karşı buradayız. Güzel bir hava, güzel bir atmosfer. İnşallah e, güzel bir şekilde de bitirmek nasip olacak. Sayın kalışlar ona ve ne kadar yürüyecek merak ediyorum. <laughs> Sizce ne kadar yürüyecek? Valla köprünün gişelere kadar gider tanca. <laughs> Eğleniyorsunuz galiba. Tabii çok <laughs> çok. Çok çok. İyi koşullar size. Teşekkürler, günler.